Selam. Selam. Selam.
Selam.
Ben bu hayatı
Selam, selam, selam.
Sesim geliyor mu? Beni duyuyor musunuz? Herkese merhaba gençler. Ben Kerem. Bugün
Ben oradaki Love is Love you'yum.
Nasıl duydum lan ben onu? Among
Evet arkadaşlar, bugün de impostoruz. Kimse şüphelenmedi.
Evet arkadaşlar, bugün doktor modunu oynuyoruz ve ben doktorum. Doktorun şöyle bir özelliği var. Bedenleri kaldırabiliyor. Şurada iki tuşumuz var. Ama bedeni kaldırması için önce Medbay taşıması lazım. Medbay taşıyabilmesi için de taşıma özelliği var. Beden taşıma özelliği var. Bu videoda şöyle güzelinden bir 10.000 like alabilsek çok mutlu olurum. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle hemen tekrardan açalım. Hemen şuradaki görevlerimizi yapalım arkadaşlar. Mate olarak şunu bir indirelim.
Meanwhile.
Bir salın la.
La kes la kes oğlum, salmıyorum lan. İnsan hayat değil mi? Salmayacağım.
Oğlum bir salsanıza, adam bana fıkra anlatacak. Gidin ya.
Yo oğlum, piçlik değil mi? Salmıyorum.
Ömer gel.
Oğlum sal sal.
Salmayacağım birader.
Can.
Gel gel Ömer gel. Gel Ömer gel.
Can.
Ananı
Böyle salmazsanız.
Ha siktir.
Gel doktoru çağıralım, doktoru.
Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Ne yapıyoruz?
Bunlar yüzsüz şerefsizler.
Hiç beklemiyordum bunu.
Elektrikte bir şeyler, onunu satayım, bu ne? Şimdi biri Ömer, biri Piwe. Sanırım Ömer daha mantıklı bir tercih.
Pik.
Demek istediğin bir şey var mı? Ben dirileceğim birazdan.
Ona de ki Piwe senin götünü sikiyormuş de. En yakın arkadaşını niye kaldırmıyormuş sorsana.
Kimseye yakalanmadan götürmem lazım. İnşallah kimse yoktur yolda. Koş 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 koş.
O tiltulu be.
Aa, biri mi öldü?
Biz sohbet ediyoruz. Bir salar mısınız bizi ya?
Gidin oğlum.
Kanka.
Zekans.
Şu maymunları hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Yatın lan.
Allah inşallah medbedi kimse.
Lan.
Ananın avradı. O ne? Ne?
Oğlum burada double almışlar.
Oğlum
Double çekin şunları.
Ne oluyor lan burada?
Sana mesaj getirdim diğer taraftan.
Bir dakika ne?
Çek çek çek.
Can bir dakika Can.
İyi eğlenceler.
Bir dakika Can.
Zegabon, diğer taraftan sana mesaj getirdim.
İyi eğlenceler bu arada.
Ben görev adamıyım. Bak görevleri herkes hızlı hızlı yapsa, tamam mı? Lagaluga yapmasalar, görev yapsalar hiçbir şey olmaz. Sanki bir tek Lito'yla biz görev yapıyoruz. Başka hiç kimse görev yapıyormuşuz gibime gelmiyor şu an.
Onlar nerede biliyor musun?
Medbay'de değil mi şu an hepsi?
Hepsi Medbay'de.
Vallahi bir bakalım şuradan. Gerçekten hepsi Medbay'de. Tebrik ederim. Bir biz buradayız.
Açılın arkadaşlar, ben doktorum.
Bu nasıl bir yüzsüzlük ya? Bu böyle bir yüzsüz... La ananı.
Piwe ölü kaldı.
Beni koruyun.
Piwe ölü kaldı.
Beni koruyun, beni koruyun.
Ben açıyorum, ben açıyorum, ben açıyorum.
Uzak dur benden, uzak dur, uzak dur. Aa, ışığı açın, ışığı açın, ışığı açın. Hayır, ışığı açın. Ah.
Aa, Aa, yerde piwe vardı lan.
Selamünaleyküm. Aramızda bazı... <laughs> Duyuyorum Ömer.
Beni duymuyor musun? Duyuyor musun sen? Oğlum sana diğer taraftan mesaj getirdim diyorum 2 saattir.
Diğer taraftan mesaja ihtiyacım yok ama söyle yine de.
Piwe dedi ki en yakın arkadaşın niye kaldırılmıyormuş, seni götten bıt bıt.
<laughs> Tamam. <laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Ben geziyordum haritada. Görev mörev yapayım. Kendimi de açıklayayım. Ben doktorum. Elektrik kapısının orada Ömer ve Piwe ölüydü. Dedim ikisinden birini alabiliyorum tek seferde. Dedim Ömer'i alayım, Piwe kalsın. Aldım Ömer'i. Tam Ömer'i götürüyordum Medbay'e. Medbay'in girişinde Can'ın vurduğunu gördüm. Can niye böyle bir hareket yapıyorsun güzel kardeşim?
Şerefsiz Can yat aşağı.
Ben oradaki Medbay'im. Oğlum bir savunma yapayım, hemen oy veriyorsunuz. Bak Literary, bak ben Zekanz'a da söyledim. Biri daha vardı orada ışık kesildiğinde. Lito'nun impostor olduğu zaten çok belli, tamam mı?
Hayır değil, yalan söylüyorsun.
Allah Allah. tek elektrik kesen ben miyim lan?
Hayır, çok belli, Hayır. Sen ışık kesik değilmiş gibi davranıyordun. Bu arada ben orada vurmadım. Oyun pinkte olduğu için öyle olabilir.
Ben bu arada sabahtan beri Katie'nin yanındayım kardeşim.
Aynen.
Ben cesedin başında bekliyordum Medbay'in kapısında.
Bak orada ben de vardım. Ben tam sağdan kafeteryadan Medbay'e girerken ceset yere düşüyordu. Ama Can...
Ben değilim, ben değilim.
İki gözümle gördüm. İki gözümle gördüm. Kimi kandırıyorsun?
ben Lito'ya verdim.
2 saattir ben olayları izliyorum. Med'e gittim, double vardı önümde. Doktor...
Bu arada ben Barış abi...
Ben imposter mıyım?
Hiçbir yerde görmedim.
Evet, ben izliyordum.
Bu arada beni boşa asıyorsunuz ha. Ya ben şüphelendiklerimi söylüyorum. Lito, Katie, KFC.
Ne? Siktir git lan.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Ben bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada impostor hayatımda gördüğüm en mal insanlar. Böyle mal bir insan olmaz.
O zaman
Mas mal insanlar.
O zaman kesin Can.
Sessizlik, sessizlik. Can, gerçekten seni impostor olup öldürmek isterdim ama şu an sadece asmakla yetineceğim. Hadi kardeşim, öbür hayatta görüşürüz.
İnşallah bir daha impostor olurum.
Ama Can ne yapsın yani? Bu kadar, o kadar profesyonel impostor olamıyor. Çocuk Eyşan değil.
Yat lan aşağı Can. Seni öldürmekten hiçbir zaman sıkılmayacağım. Devam arkadaşlar.
Impostor da bana vermiş.
Devam arkadaşlar.
Mal var ya.
Kardeşim.
Barış abi. Bu arada Katie diğer impostor mal biliyor musun?
Kim acaba? Malsa?
Diğer impostor kim abi?
He malsa tamam, ben anladım.
Kanka,
Anladım.
Şafak, diğer impostor mal biliyorsun değil mi? Kalan impostor.
Gerizekalı aptalın teki.
Barış abi, Barış abi.
Efendim.
Hasta mısın? Ben bu sefer gerçek doktorum.
Siktir git.
Ölürsen kaldırmayacağım seni, haberin olsun.
Tamam. Oğlum Senin bana ihtiyacın var.
gel, gel.
Benim sana ihtiyacım yok ki.
Sen benim korumam mı olacaksın?
Benim gözüme bak.
Senin gözüne O da doğru.
Şuradakilerin gözüne bak.
Aa harbi lan, senin hayatta kalman lazım benim için.
Evet. Evet öyle düşün bir de.
Lan. Tamam zombiler siz takılın kafanıza göre, ben... Zombiler...
Şu da imposter değil galiba şu.
Beni niye zombi deyip ötekileştiriyorsun? Ben zombi olmayı tercih etmedim ki.
Bir dakika. Ömer dedi ki diğer imposter mal. Ben de dedim ki o zaman Emir. Emir de...
Ben gidiyorum, istemediğim yerde kalmam.
Imposter malsa dediyse sen bile olabilirsin yani bu.
Şaka yaptım, geri geldim. Merhaba.
Gel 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 gel. Seni hayatın pahasına koruyacağım.
Burası Muş'tur.
Kaan malsın bu arada.
Tur acep
Şafak sen de ben mi gideceksin?
Değişti.
Reportlayı bastırayım mı lan seni? Bak hiçbir şey demeyeceğim. Sadece cesedi bulduğum yeri söyleyeceğim. Onlardan 3'ü 4'ü yan yana zaten.
Hayır şu an yan yana değiller, o yüzden astım.
Gelir ki yukarıda yan yanalardı.
Gerizekalı mısın? Şu an yan yana değiller. Bir tanesi Met Bey tarafına gitti. İki tanesi aşağı gitti storage'a.
Hayır, salak
Ortada buluşlar. Mal mısın Ömer sen? Yoksa Kardeşim sen
Tamam hadi beni de vur ya. Beni kuzenimin yanına yolla.
Ömer ses
Kuzen malsın bu arada.
Zega hemşiren olayım mı senin hemşiren?
Hemşeri mi?
Hemşire hemşire.
Hemşire kadın oluyor. Hemşirsin sen.
Ya Allah ben kadınım kardeşim.
Bir görev yapın.
Sen şu an bu oyunda bana cinsiyetçilik mi yapıyorsun?
Ne bu cinsiyetçilik ya?
Hayır tam tersi.
Vallahi hep cinsiyetçilik.
Senin yaptığın cinsiyetçilik, ben doğrusunu söylüyorum.
Hayır oğlum, benim oyundaki karakterim Kadın.
Hayır.
Bir ses var bakayım.
Alo.
Şey yapsana, Bursa'ya bir girişimiz oldu. Kardeşim.
Bursa'ya bir girişimiz oldu.
Kardeşim Bursa'ya bir girişimiz oldu. Bir de çıkışımız oldu. Çalıştık, para kazandık.
Zekanza takılı takılı Kerem de kafayı üşüttü ama.
Şuraya bir gelsene, belki ölü vardır, bir gel bakalım.
Dur dur, görev yapmamız lazım. Görev yapmamız lazım.
Gel gel Emir, gel gel, seri seri.
Heh.
Reset var burada iki tane.
Aa.
Kim vurmuş olabilir bunları ya?
Aa.
Lan Emir ne yapacağız?
Ben bir şey görmedim.
Emir doktoru çağır Emir.
Tamam.
Emir doktoru çağır, çabuk çağır ama.
Doktor doktor
doktor doktor baksana. Lambaları yaksana. Doktor elden gidiyor.
Aa.
Ya oğlum beni yalnız bırakmayın ya.
Kapandım.
Beni yalnız bırakmayın lan.
Kapandın mı?
Kerem.
Bu yaşında mı kapandın? Helal olsun. Gene gidebiliyorsun.
Yok yani, Kapı kapandı. Kapandı yani.
Duydunuz mu beyler? Kübra kapanmış. Allah kabul etsin kardeşim.
Olsun.
Bacım Allah kabul etsin.
Hop. Çat ve de çat.
Oo.
Bir Medbay'e
Onda da bir ikinci impostorluk var.
Tamam gel buradan Medbay'e kadar gideceğiz. Buradan başlayacağız. Böyle. 1, 2, 3.
Haydi gidelim.
Simi.
Doktor!
Beni yalnız bırakmayın Kapattı.
Lan doktor! Lan doktor!
Yaşında mı kapandın?
Doktor, doktor beni dinliyor musun? Lan doktor beni duymuyor musun? Zegabon.
Muhabbetlere bak ya.
Zegabon.
Şimdi Lito bir şey diyeceğim.
Zegabon.
Hop. Çat ve de çat.
Beni duyuyor musunuz?
Emir değilse
Beni duyuyor musunuz?
Zekanz işte.
Beni duyuyor musunuz? Beni duyuyor musunuz? Lan alo, bana bir bakın bana.
Zekanz işte.
Lan Katie.
Zeka, öldür beni Ken, öldür beni.
Lan Katie. Katie beni duyuyor musun Katie? Üstündeyim şu an.
Keşke başka bir şey isteseydim. Az önce diyordum ki öldür beni, çağırmaya geldim, beni direkt öldürdü.
Sesimi duyan maldır.
Beni duyuyor musun şu an?
Duyuyorum evet.
Anne oğlum 2 saattir yanınızda geziyorum. Duymadınız mı beni?
Hayır.
Nasıl lan, görünmez miydim ben gene?
<laughs> Evet sen görünmezdin bu arada, hiç duymadık seni.
Zegabon! Doktor! Doktor beni görüyor musun?
Dur burada scan görevini yapayım gelmişken.
Oğlum doktor, doktor.
Dur burada scan görevini yapayım gelmişken. Scan. Ananı sikeyim, kapak açıldı. Lan kapak açıldı.
Gel, vent attılar,
Vent attılar. Dur scan'i bitireyim. Çıkamaz dur konuşlanalım.
Salak mısın ventteki?
Oğlum ben dışarıdayım şu an. Duyuyor musun beni?
Vent'te sesim geliyor mu? Salak mısın?
Beni duyuyor musun şu an?
Salak. Ne yapayım?
Bir dakika biz gittik ya şimdi ya Lito'yu vurup şey yaparsa bir security'ye bak. Burada yok.
Var ölü var ölü var gel.
Elektrikte ölü var değil mi?
Al.
Aa.
Kübra gerçekten impostor değilmiş. Yani ciddi anlamda kapanmış.
Nani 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 nani.
Aa!
Beni duymuyorsunuz mu?
Mal mal.
Seni görmüyorlar, seni görmüyorlar.
Nani.
Oğlum bir şey diyeceğim. Zekanz'ı görüyorsunuz mu?
Onu kaldırın.
Lan map dışında kaldım ama.
Lito haritanın dışında kalktı.
Lan.
Lan Lito haritanın dışında.
Selamünaleyküm. Arkadaşlar kolay gelsin. Ben harita dışında takılacağım biraz.
Kerem çok kill var. Gel gel çok kill var. Almışlar. Gel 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 gel.
Başka nerede var lan?
Gel gel aşırı var gel gel. Gel, gel.
Oğlum tüm map böyle. Lito sen.
Oha Literary oha oha oha.
<laughs>
Lan Literary duvardan yürüyor.
Ne sen takıl bu duvar içinde.
Gel, gel.
Sen nereden gördün?
Burada.
Aa.
Bak burada da bir tane var.
Emir bu başka var mı?
Gel, gel. Dağda var gel gel. Dağda var, gel.
Oğlum imposter tüm map'i onun sikeyim.
Gel, bu ne? Bu ne? <laughs> Bu ne? Ben de taşıyamıyor muyum ya?
Dur tek tek. Oğlum tüm map'i zombi yapalım. Dur. Tamam öyle yapacağım dur şimdi bir dakika.
Bu arada bir şey değil mi?
Bir dakika. Ayin yapacağım dur. Sen bir kal burada.
Çok ölü var sağda ya.
Koruyun beni, koruyun beni. Tamam sen de gel. Aa bir dakika lan.
Alo.
Bekleyin orada canlandıracağım sizi bekle. Ya Kübra, oğlum Kübra yaşıyordu.
Alo.
Sen gel.
Kaldım burada.
Sen de gel. Sen de gel tamam. <laughs> Lito takıl sen orada dur. Kim bu siyah kimdi? Şafak'tı. Aa Şafak gel gel Şafak gel gel Şafak.
Cesedimiz kurudu oğlum. 5 dakikadır ölüyüz, ölü ölü.
<laughs> Oğlum bir şey diyeceğim bir dakika.
5 dakikadır.
Tüm map zombi olacak şimdi. Sen de gel. Bir dakika şimdi normal yaşayan biri...
Ne?
Oğlum normal yaşayan biri kalmadı lan. Ananı satayım bu ne?
He, kim nasıl
Arkadaşlar.
Bu ne oğlum? Nasıl asacaksın şu an?
Kaan sensin değil mi?
Bir şey söyleyeceğim size. Ben 3 saattir sizin yanınızdayım ve kimse beni duymuyor abi.
Oha Kaan hile mi açtın lan? Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim şimdi bir dakika 5 kişi skip verecek. Biz Barış abiyle Kaan'a versek aa hiçbir şekilde asamıyoruz seni. Tam görevden bitiririz. Ne yapacak
Ben şey yapacağım oğlum, ben hepsini keseceğim bir daha. <laughs> Rahat ol sen.
Ya of ya.
Zombiler Kaan'dan kaçıp görev yapın. Kaan'dan kaçıp görev yapın.
Hiç kimse görev yapmamış ki doktor bey, yani bu olmaz böyle ya.
Yap yap görevini yap görevini yap görevini yap.
Benim bitti görevim, bitti bitti.
Tamam sen takıl o zaman.
KFC gel bakayım buraya. Gel seni de bir zombileyelim gel.
Beni zombilerse senin ağzına sıçarım.
Gel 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 hele gel. Gel şu an yetki bende Barış abi. Benim de aşaklarım var, senin yok.
Tamam kanala telif atarım.
<laughs> Abi ne alakası var kesince?
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Oğlum git lan.
Tamam diğer
Piwe, Can söylemek istediğin bir şey var mı?
Var abi.
Ne?
Buradan
Abi bak seni ben söyleyeyim hızlı bir
Şiyo.
Canlı sana küfür ediyormuş Kaan.
Ömer?
Lan admindekine kimse gitmedi mi? Görev yapın, görev yapın, görev yapın, görev yapın.
Belanı vermesin.
Ya oğlum.
Gel gel gel.
<laughs> Ya ananı satayım.
Zegabon yemin ediyorum koronavirüsle çalışan
Aynen aynen aynen.
tek kişilik doktor.
Sen koronavirüsün, ben doktor.
Bir dakika ana sen nasıl yani ya Zegabon? Giremiyor mu?
Giremiyorum. Git lan. Git adam ara.
Tamam benim görevim yok. Beni niye kesiyorsun?
Ömer oyna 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 oyna.
Oha kanka, kart görevindeyken kaldırdı, şu an kart görevi yapıyorum.
Ya ananı satayım. Gel buraya gel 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 gel. Gel Kübra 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 canlan.
Bak buldum.
Şafak.
Sal bak bip bap bup görevini yapıyorum ya.
Tamam yap. Ama bana da sesli söylersen.
Bip bap bup bip bap bup bup.
Kaan. Kaan. Aa sen salaksın.
Ağzına sıçayım.
Ömer. Ömer gel gel Ömer. Ömer gel gel bak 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 Ömer.
Tamam ben de yapıyorum bu görevi. Ya da öldür öyle yap.
Tamam bana melodisini okursan yapabilirsin.
Daha yanlış yaptım ya, malım ben.
Oğlum mal mısın hadi ya.
Bak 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 burada bak. Bak bak burada.
Ya dur. Git üsttekine git.
Ya gitsenize salaklar, ne yapıyorsunuz?
Mal çocuk.
Oğlum mal mısın hadi ya.
Ya ananı.
İşte onu da kesti bak.
Dur ben şafağı istiyorum. Ömer yat aşağı.
Oğlum biz görevleri bitiremeyiz ki bu şekilde Kerem.
Ömer sen kal ya.
Ömer'i de kaldı. Görevi vardı.
Kafacı atbaks nerede? Sen bir de öl de.
Ya.
Zekanz yok oldu yine. Yine yok oldu yine. Lan sen yine beni nasıl görünmezken kesiyorsun? Ya salak çocuk.
Çocuk yemin ediyorum mal ya. <laughs> Ya yeter yeter. Yavşak. Gel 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 Ömer gel Ömer gel. <laughs> Ya yeter ya.
İşte karşıda bir yer varmış abi böyle tekne
Aa KFC sonunda buldum be.
Senin ben hayatını sikeyim, bir hikaye dinliyordum şurada.
Ciğerim soldu be kardeşim.
Hikaye anlatıyordun Barış abiye, niye öldürdün?
Bana anlat. Bana anlatırsan şey sıkıntı olmaz. KFC zaten duyar şu an hikayeni.
Geldim yani.
Sen rahat ol, anlat.
Ha devam ediyorum o zaman.
Tamam devam et.
İşte abi sonra tekneye biniyormuş. Kayıkçı tabii o zamanlar tekne yok.
Tamam sen git öbür dünyada anlat.
Aa. Ya ananı can yeter <laughs> diyor. Oynama ben de sinirim bozuldu yeter. Dur. Emir dur sen. KFC gel. Gel KFC.
Ya Emir hikaye anlatıyordu.
Doktor bir sürü kill var, yetişemiyorsun doktor.
Yetişemiyorum oğlum, bu nasıl virüs?
Kanka aşağıda iki kişi daha var.
Ya yeter oğlum.
Lan bir dakika bir dakika. Lan bunu da al.
Ya Oğlum yeter öyle mi?
Kardeşim bak sana bir teklifim var Zegabon.
Ha söyle.
Kardeşim seni öldüreyim ciddi <laughs> şarjın çilen.
Bitmeyecek ki görevi bitirirlerse şey olur. Za sonunda.
Aa, ne çabuk.
Of. Sonunda. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla böyle modlu among us görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekipteki herkesin de kanalında açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.